Evet değerli Art TV izleyenleri, bugün 2022 senesinin 23 Eylül'ü Cuma gecesindeyiz. Ve bu NASA'nın ve Avrupalı çeşitli uzay ajanslarının işbirliğiyle kotarılan bu projenin, zannedersem ki bu NATO diyorum, NASA'nın nispeten az bütçeli ve daha mütevazı bilim amacı olan projelerinden biriydi. Bu Discovery projelerinden biri. Bunlardan birkaç tane öngörmüşlerdi. Nispeten bütçesi düşük olacak ancak çeşitli hususi konularda araştırmaların yapılmasına yönelik projeler. Şimdi bugünlerde çok gündemde olan Artemis projesi ama çok devasa bir proje o. Bu onun gibi projelerle pek kıyaslanamayacak ama yine de bilim adına çok önemli bulguları ortaya çıkaran tali denilebilecek projeleri öngörüyordu NASA'nın galiba management'ı. Öyle bir şey okumuştum ben. Bu da muhtemelen onlardan biri ve dediklerine göre ciddi manada netice vermiş bir proje. Şimdi bu yazıyı çevirdik, okuduk, biraz da yorumladık. Şimdi bir de fotoğraflarını sunalım. Şimdi şöyle göstereyim. Aynadan aksini göstereyim. Bu InSight araziye iniş aracı olsa gerek. Ama bunun temsili bir resim olduğunu, o arazide dururken çekilmiş bir fotoğrafı olmadığını belirtelim. Anladığım kadarıyla temsili bir resimdir bu. Tabi burada güneş enerjisini toplayan levhaları, çeşitli robotik kolları gözüküyor. Çeşitli cihazları Şimdi anladığım kadarıyla bu cihazı ve sismometre SEIS diye kısalttıkları sismometre cihazını otomatik olarak buraya kurduktan sonra şu sismograf cihazı olabilir. Şuradaki bir şeye benzeyen, bir tencerenin dış bükey kapağına benzeyen şey sismograf olabilir. Sanki robotik kolla oraya çıkarılıp indirilmiş, konumlandırılmış ve çeşitli titreşimleri almaya müsait bir aksamı olan bir şeye benziyor. Belki sismografı olabilir, bilmiyorum. Şuradaki çokgen kenarlı oluşumlar ise bir o yanda bir bu yanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ongen kenarlı. Acaba bu ongen kenarlı olması ve çeşitli satıhlarının birbirine açılı bitişmesi, bir şemsiye gibi açılan bir levha olması şöyle mi bir fayda sağlıyor? Mümkün olan en geniş satıhı oluşturup Güneşin Mars göğündeki muhtelif konumlarına göre isabet eden ışınları gah oradaki dilimle gah buradaki dilimle üçgensel dilimlerle toplaması amacıyla mı acaba tasarımlanmış böyle bir şemsiye, dış bükey şemsiye vari ongen tasarımlı levha. Bu muhtemelen güneş ışınlarının toplanmasını maksimize etmek için güneşin o Mars göğündeki konumuna göre tasarımlanmış bir şey olabilir diye düşünüyorum. Tabii burada sadece gölgesini gösteriyor. Dikkat edin. Şeyde gölgesini gösteriyor. Gölgesi de kendisi gibi çokgen şekilli olarak Mars zeminine çıkmış ama güneşle olan ilişkisini pek göstermiyor burada. Neyse. Şurada gölgesini gösteriyor. Şimdi buradan geçelim.
Bir diğer fotoğraf. Bu üçlü fotoğraf oluşan üç krateri ayrı ayrı karelerde mavi renkle işaretlemiş. Acaba böyle bir kraterin oluşumunu nasıl anlıyorlar? Şimdi aklıma gelen bir soru. Daha önceden o mevzu bahis Elysium Planitia bölgesinin çok tafsilatlı yüzey fotoğrafları ellerinde olmalı ki mevcut kraterler ile sonradan atmosfere girdiği duyulmuş ve tespit edilmiş olan göktaşlarıyla oluşan kraterlerden ayrılabilsin bunlar. Bunlar tefrik edilebilsin. Evvelce oluşmuş olanlarla yeni oluşmuş olanların birbirine ayırt edilmesi lazım. Peki o nasıl olur? Fikrimce şöyle olur. Ancak hali hazırdaki yüzey oluşumlarının ve kraterlerin çok tafsilatlı ve çözünürlüklü, yüksek çözünürlüklü fotoğraf paftaları elde olmalı ki daha önceki paftalarda gözükmeyen bir çukurluk veya bir koyu renkli benek tespit edilsin. Şu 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 tarihlerde çekilmiş fotoğraflarla yapılan paftalarda şu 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 ismindeki kraterler vardı. Bunların genliği şöyleydi. Efsafı, derinliği, işte çapı falan. Ama evvelki paftalarda olmayıp da sonradan bizim işittiğimiz göktaşı girişiyle oluşmuş ve diğerlerine eklenmiş yeni oluşumlar tespit edilmiştir. Şimdi iki paftanın birbiriyle kıyas edilmesi lazım. Eski pafta, yeni pafta. Yeni paftada olup da eski paftada olmayan hangi şeyler vardı? Belki de o şekilde bunların yeni olduğunu anlamış olabilirler. Başka türlü nasıl yapacaklar böyle bir şeyi? Bence burada esas bilgiyi vermiyor bu makale. Tam tersine göz boyuyor. Maviyle boyamış onu. Niye peki onu maviyle boyadın? Şimdi burada bir kıyas gerekiyor. Eski paftalardaki tarif edilmiş, isimlendirilmiş ve koordinatı belli edilmiş kraterler ile nevzuhur denilebilecek yeni oluşmuş kraterin yeni paftadaki konumunun kontrastının verilmesi gerekirdi aslında. Neyse.
Zaten öyle bir paftalama, bir Mars kadastrosunun çıkarıldığını biliyoruz. Mars'ın yörüngesine sokulmuş çeşitli suni peyklerle Mars'ın çok çeşitli kısımlarının bütünüyle fotoğraflandığını, birkaç misyonun bu amaçla icra edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla muayyen bir bölgeye diyelim bu Mars InSight ve sismografi cihazı kurulmuş ise o bölgenin bütün topografyasının tafsilatıyla biliniyor olması gerekir ki o bölge yakınlarına düşmüş ve isabet etmiş göktaşlarının oluşturduğu kraterlerin yeni oluşan şeyler olduğu anlaşılsın. Hiç bilinmeyen bir bölgede neyin yeni neyin eski olduğu herhalde kolay kolay anlaşılamazdı. Dolayısıyla anladığım kadarıyla şimdi bu yörüngeden çekilen ve belki odaklanarak çekilen yüksek çözünürlüklü ve çeşitli belki ölçeklerdeki çeşitli irtifalardan çekilen fotoğraflarla yapılan harita paftalarıyla bu gibi zeminde işleyen cihazların ortaklaşa ve sinerjik çalıştırılması belki de şey olmuş olabilir. Amaçlanmış olabilir. Elysium Planitia.
Şimdi bu arada Artemis projesine şöyle bir değindik. Artemis projesi 1960'lardaki Apollo projesinin bir devamıydı. Öyle diyorlar. Öyle bir devamlık olduğunu her türlü vesileyle anlatıyorlar. O programın bir fiili uygulamalar kısımları, çeşitli uygulamaları vardı. Muhtemelen bu gibi projeler de aslında onun çeşitli açılımları, çeşitli uygulamalarıyla alakalı ve şunu da her vesileyle ben seziyorum. Bir küreyi tetkik ederken yörüngedeki faaliyetlerle yüzeydeki ve hatta potansiyel olarak yüzeyin derinliğine yapılabilecek sondalama faaliyetlerinin bir bütün olarak mütalaa edildiğinde bunların bir eşgüdüm içerisinde sinerjik olarak kullanıldığını ve böylelikle daha iyi bir bütüncül bir resmin elde edilmeye gayret edildiğini ben anlıyorum. Zeminde bir şeyi gezdirmek yahut insanların, uzay adamlarının gezerek bir takım işler yapması yahut da bir takım otomatların bir işler yapması ile bir gezegenin veya bir peykin yörüngesinde yapılacak faaliyetler birbirini tamamlıyor. Ve bu gibi bir şey ile perspektif diyelim. Biri diyelim ki bir köstebeğin veya bir yılanın perspektifinden, diğeri bir kartalın mesela perspektifinden onları birleştiriyorlar. Dolayısıyla tetkikler bütüncül hale gelmiş oluyor. Eğer bir de insan indirebilirlerse ileride veya bu Mars veya onun ötesindeki yerlere, ki bu ciddi olarak düşünülüyor ve projelendiriliyor ama çeşitli sebeplerden ötürü hala bir şey olamadı. Tabii bir görüşe göre de sadece insanların yapabileceği bazı faaliyetler olduğu için insanlı, yani mürettebatlı uçuşların mutlaka gerekli olduğu ve robotların ve otomatların yapamayacağı işleri insanların yapabileceğini söyleyen fikirler de var. Tabii şunu da belirtelim ki insanların mürettebat olarak dahil olduğu seferlerin çok riskli, maliyetli ve güç şeyler olduğunu ama çeşitli robotik cihazların, otomatların kullanıldığı otomatik işleyen sistemlerin fevkalade aslında insanlı uçuşlara göre ucuz ve risksiz olduğunu ya da risk sadece cana değil mala bir zarar söz konusu olabileceğini anlıyoruz. Tabii bir insanın böyle bir bilimsel çabada yitirilmesi o insanın kendisi için bir felaket, kendisi ve yakınları için bir felaket olduğu kadar bir programın uzun vadede alabileceği desteğin sorgulanması açısından da umumi olarak bu araştırmaların istikbalini karartabilecek bir şey. Dolayısıyla risk alma hususunda yoğurdu üfleyerek yediklerini düşünüyorum. Gereksiz risk alarak bütün bu araştırmaların istikbalini karartmamak için mümkün olduğunca riskler azaltıldıktan sonra böyle bir şeye teşebbüs ettiklerini düşünüyorum. Ama her şeye rağmen böyle bir bilinmezlikler konusunda risk alınmadan da bir şey yapılabilir mi? Ya da çok fazla ihtimam gösterilerek riskleri mümkün olduğunca asgariye çekilerek acaba normalde daha bir gözü karalıkla yapılabilecek şeyler yapılamıyor mu? Bu fikir de aklıma gelen bir fikir. Şimdi hangi ölçüde risk, hangi seviyede risk kabul edilebilir, hangi seviyede risk kabul edilemez? Bunların öznel mi nesnel şeyler mi olduğu da ayrı bir husus. Yani şimdi riskin kabul edilebilirliğinin nesnel bir ölçütü olabilir mi? Evet, öznel bir ölçütü olabilir mi? Bunların hesaplamaları ve takdirleri nasıl yapılıyor? O da ayrı bir konu. Bu belki de bu gibi konular 2 artı 2'nin bazen 4 etmeyebileceği konular. Şimdi tabii aklıma gelen bir diğer konu da sismik ve jeolojik araştırmaları gerek Ay'da gerekse Mars'ta yapıyorlar, yapa geliyorlar. Şimdi bunun tabii ki kopmayacak olan bağlantılı konusu çeşitli minerallerin ya cevherlerin oradaki kaynaklarının potansiyel rezervlerinin tespit edilmesidir ki bu aslında madenlerin aranmasının ve tetkikinin yerkürenin ötesindeki yerlerde yapılmasından başka bir şey olamaz. Dünyada bu konuda çok yoğunlaşan, çok keskinleşen ve stratejik hale gelen bir rekabetin olduğu söyleniyor. Eğer o doğruysa istikbaldeki durumu karşılamak için büyük güçlerin stratejik denilebilecek araştırmalarla o kaynaklara yönelmesini tabii karşılamak gerekir. Neticede uzayın stratejik hale geldiğini, çeşitli ülkelerin uzay kuvvetleri kurmaya başladığını düşünürsek, stratejik rekabet konusu olan çeşitli kaynakların oradaki araştırılması, bilinmesi, kontrolü ve hatta ileride muhtemel olan ama belki tam öngörülemeyen bir gelecekte bunlardan istifade edilmesi konusundaki teşebbüslere bir hazırlık olarak bunlar yapılıyor olabilir.